Kamu hukuku özel hukuk ayrımı nedir? Kamu hukuku devletle olan devlet birey ilişkilerinde devletin asli görev yükümlülüklerini tanımlayan ve devlet ve vatandaşın eşit olmadığı üstünlük hükmünün olduğu, üstünlükle tanımlanan bir hukuk şeklidir. Özel hukuk dediğimiz hukuk ise devlet dışı bireylerin birbiri arasındaki ilişkileri tanımlamaktır. Özel hukuka ne girer? Medeni hukuk, borçlanma hukuku, borçlar kanunu, ticaret hukuku gibi hukukları örnek verebiliriz. Özel hukuka verdiğimiz örneklerin dışında kamu hukukunu da idare hukuku olarak tanımlayabiliriz. İdare hukuku, vergi hukuku, bunlar kamu hukukunun parçalarıdır. Kamu hukukuna dair maddelerin işleyişinde devlet bireyle eşit olmadığı için hem uygulatıcıdır hem denetleyicidir.